Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Borsa ve ekonomi yorumlarıyla beraberiz. Arkadaşlar gündem enflasyon verisi. İTO verisi geldi. İTO verisinin üstünde 4.84 civarında bir enflasyon verisiyle buluşmuş olduk. Bu tabii Merkez Bankası'nın veya işte Maliye Bakanlığı'nın yapmış olduğu enflasyon beklentileri öne doğru atamalı, işte önden beklentili yapıyı büyük ölçüde etkiliyor. Tabii bu etkilemeden dolayı da enflasyonun biraz yapışkan olarak üzerimizde kalacağı ve bu enflasyonla yaşamaya alışmış olan insanların dün işte borsadaki hareketlerle gördük. Borsa bunu takmadı. Biraz daha alıştırılmıştı. Yani bir beklenti doğrultusundaydı. Kimse enflasyonun 2, 3, 1 gibi çıkabileceğini düşünmediği için bu konuya biraz kayıtsız kaldı. Ve gümüş ve altındaki düşüşlerle beraber paranın bir kısmının borsaya girmesi, özellikle kriptoda da sıkıntılar var. Bundan dolayı borsada bir hareket gördük. Bir 240 milyarlık bir işlem hacmi oldu. Tabii dengeli gitmek lazım. Bir şeyleri ona göre takip etmek gerekiyor. Yani enflasyonda şu anda 1-0 yenik başladık. Tabii bunlar devlet politikası, yapısal değişiklikler, enflasyona müdahale, ihracat ve ithalat oranı, ülkenin ticaret açıkları, işte borçları, alacakları, bunlarla ilintili bir yapı. Gıda enflasyonu devam ediyor. Okul zamanı alışverişler, okul harcamaları sıkıntı oluşturuyor. Sağlık harcamaları problemli. Bunlarla yaşamaya devam ediyoruz. Ya bunlar ilk değil. Bunları yani 70 doğumlular, 69 doğumlular, bunlar herkes bunu yaşadı. Yani bunlarla devam ediyor. İyi mi? İyi değil. Yani ömür 50 sene, 60 sene bu bir süre. Bu sürede herkes rahat olmak ve rahat yaşamak istiyor. Cumhurbaşkanımızın Suudi Arabistan gezileri var. Suudi Arabistan, Pakistan arasında bir pak oluştu. Türkiye de buna katılmak istiyor ve onlar da Türkiye'nin olmasını istiyor. Çünkü bölgede güçlü bir ülke. Tabii biz de bir ticari yapıyla hem bir pak oluşturmak, yani savunma paktı ve ayrıyetten bir ticari yapı oluşturmak için gayret sarf ediyoruz. Ticaret önemli. Avrupa'ya çok gidemiyorsan Afrika'ya, Arap ülkelerine doğru bir ticari akım oluşturmak gerekiyor. Araplarda işte o yapıda bir para var. Bizde de biraz teknoloji, biraz yapı, biraz çalışma azmi var. Çalışma azminin yüksek olmasından dolayı bizi de kendi aralarında istiyorlar ve biz de bu gruplara katılma yapısı, oluşumu göstermeye devam ediyoruz. Kenevirle ilgili bir resmi gazetede yayınlar var. Bu yayınlar dikkatimi çekti. Özellikle Ecevit ve döneminde bu kenevirle ilgili bir yapılar vardı. ABD kenevir üretimine bir kota getirmişti yanlış hatırlamıyorsam. Bu konular takip edilebilir. Enerji sistemleri, güneş enerjisi üzerine yatırımlar var. Bunların teşvikleri var.
KOBİ'lerle ilgili devletin oluşturduğu bir yardım, bir destek fiyatlamaları oldu. Tabii bunların iyi kullanılması, bunları alıp başka işlerde, başka harcamalarda kullanmak yerine ekonomiye kazandırmaları bu kredileri kullanan şirketlerin veya küçük işletmelerin daha önce suistimaller olmuştu. Bunlara da biraz dikkat çekmek istedim. Şimdi altın 5000 doların üzerine geldi. 5000.080 civarlarında. Gümüş de 88.24 dolar seviyesinde. Faiz 34.70. Petrolde yukarı doğru gidişler var. ABD'nin bir İran drone'u düşürmesi biraz ortamı gerdi. Bunlar da ekonomilere karşı sıkıntı yaratıyor petrolün yüksek olması. Çünkü enerji kaynağı. USD-TR paritesi 43.5063. Euro TR paritesi 51.5227. Baltık kuru 2.028.00. BIST 100 endeksini 13.875 gibi kapattık. Vallahi enflasyon verisi geldi. Hiç ilgilenmedi bile borsa. Yukarı doğru taşıdı. 14 binlerimiz hedef. Ulaşılacak bir hedef. Ama bunun üstüne çıkar mı? Bunun üstüne çıkması için para lazım. Paranın yanında bilançoların, şirketlerin yüksek gelmesi, karlılık oranı artması ve bütün şirketlerin ortak olarak bu endeksi yukarıya doğru taşıması gerekiyor. Çünkü bu 100 endeksin içinde bankalar ağırlıkta. Bu bankalarla beraber yukarı doğru bir taşınma oluyor. Sonra tekrar satışla geriye geliyor. Bir düzeltme daha bekliyorum. Ya bunu neden bekliyorsun? Yukarıya doğru geldik. Hiçbir şeyi dinlemeden giden bir borsa var, para akışı var. Bunlar sanayiyle falan alakalı bir durum değil. Paranın girişiyle teknik ve temelin işlememesinden kaynaklı bir yapı. Bunları da takip etmeye devam edeceğiz. Dediğim gibi stoplu hareket etmek gerekiyor. Düşük, çıkmayan, yerinde sayan hisselerden pozisyonu yukarı doğru taşınabilecek hisselere girip buralarda bir pozisyon oluşturmak gerekiyor. Tabii girerken de kademeli girişler her zaman düsturumuz. Bu şekilde hareket edeceğiz. Tabii bu söylediklerim kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. Hem bir haber tadında hem bir ekonomi tadında yapmak istedim bu yapıyı. Hisse sorarsanız da hisseleri YouTube'da kanalımda topluluk içinde, hani abone olursanız topluluğa girebiliyorsunuz zaten. Orada grafikleri çizerek teknik ve işte temelini anlatarak yardımcı olmaya çalışıyorum. Aklınızda olsun. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.